Evet kuzucuklarım, bugün 20 Nisan 2020 kültürel mirasımız hayat bilgisinden. Evet, düşünelim bölümüne bakalım. Kendi yöremize ait meşhur yemekleri söyleyiniz. Vay, saymaya başladık. Etli ekmek. Başka? Düğün pilavı. Başka? Neydi o meşhur bir çorba? Bamya çorbası. Bamya çorbası. Bamyayı çok sevmez herkes, biliyor musunuz? Ama bamya çorbasına bayıldım ben. Daha bir sürü yöresel yemeğimiz var. Arzu bize yaşadığı il olan Manisa'yı tanıtıyor kitabımızda. Manisa'yı tanıtıyor. Şimdi yaşadığınız yer olan Konya'yı tanıtma görevi de sizde. Size bir görev veriyorum. Konya'yı tanıtan bir tane video çekip bana yolluyorsunuz. Konya'ya gelen birisi nereleri gezmeli, neler yemeli, evet neler yapmalı? Yani Konya'yı tanıtmak için elinizden gelenleri yapınız. Evet, Manisa'dan bahsediyor. Bunu siz okuduğunuz zaman göreceksiniz. Bakın, Manisa'ya ait mesir macunu dağıtım töreni. Yine Manisa'nın yöresel yemekleri keşkek. Keşkek sadece Manisa değil, bütün bölgelere ait bir yemektir. Özellikle Akdeniz, Ege kıyılarında çok bilinir. Dövme denilen buğdayın kabuğu sıyrılarak yapılan, pişirilen bir yemektir. Üzerine de etli, bol etli bir çorbanın suyundan konur. Sarma. Evet, sarmayı biliyorsunuz zaten. Ekmek dolması yine Manisa'ya ait. Bakın, ekmeğin içerisine kıymayı koymuşlar. Manisa kebabı Adana kebabına benziyor. Manisalılara ait yöresel kıyafetler. Siz de Konya'yı tanıtırken bakın yemeklerinden, önemli adet ve geleneklerinden de bahsetmeden ne yapacağız? Geçmeyeceğiz. Kültür mirasımız deyince çocuklar, bir neslin kendinden sonra gelecek kuşaklara bıraktığı her şey. Bu miras, ev olabilir değil mi? Bir halı, bir kitap. Hani siz biliyorsunuz benim bir tane meşhur ütüm var. Ütüden başka bende bir sürü geleneksel böyle tarihi miras var. Ben çok seviyorum onları. Onlara sahip çıkıyorum. Mesela bir ara size gösteririm. Ben de yaklaşık 100 yaşında 100 yıllık bir seccade var. Yine yaklaşık 100 yıllık bir tahta kaşık var. Onları da ben koruyorum, muhafaza ediyorum. Seviyorum geleneksel miraslarımızı ben.